Murat Eskizi ile görüştüm. Ee, en son şeyin oraya karar verdik. Kadra Stadion'a yakın bir alan. Kendilerine. Evet. Evet. Ama orada farklı farklı girançlar olacak. Evet, evet. Evet. Biz burayı saydık. Basket'e binince de belli oldu mu? Evet, evet bugün Kayseri Spor Başkanımız Berna Hanım'la ve teknik ekibi Bülent Hoca ile birlikte misafir ediyoruz. Kayseri Spor, Kayseri'nin en önemli değeri bugünlerde biliyoruz Kayseri Spor oldukça üzüntülü bir konumda. bizim moralimizi belki bozuyor. Ama Kayseri Spor bu tür badireleri daha önceden de atlattı. Bizim çalışmamız, duamız inşallah Kayseri tekrar Süper Lig'de iyi konumda olması. E, tabii altyapı ile ilgili de biz Kayseri Spor'la Berna yaptığımız çalışmada Melik Gazi Belediyesi olarak farklı projelerimiz var. İnşallah Kayseri Spor'un altyapısını güçlendirmek, gençleri e, spora yönlendirmek, özellikle internet ortamından, sosyal medyadan biraz daha zamanlarını spora geçirmek, sporda geçirmelerini sağlamak için inşallah Erciyes Spor'un e, bizde olan, belediyemize ait olan tesislerinde e, altyapıyla ilgili bazı güzel çalışmalarımız olacak. İnşallah bunlar netleşince kamuoyuyla da paylaşacağız. Kayseri Spor, Kayseri'nin göz bebeği. Ben Berna Hanım'a, ekibine, teknik ve Bülent Hoca'ya e, vermiş oldukları emeklerden dolayı teşekkür ediyorum. Haziran ayında ligler başlayacak. İnşallah e, Kayseri Spor bundan sonra alacağı başarılarla süper ligde kalırsa biz de e, mutlu olacağız. Ama kalsa da kalmasa da Kayseri Spor bu şehrin takımı. Biz elimizden gelen her türlü desteği özellikle altyapıya vererek gelecek yıllarda Kayseri Spor'un en azından... E, ilk başlarda birinci, ikinci, üçüncü sırada olması için güzel bir takım oluşmasına Melik Gazi olarak destek vereceğiz. Ben emeklerinden dolayı herkese teşekkür ediyorum. Değerli Melik Gazi Belediye Başkanı Mustafa Palazoğlu Bey'e bizi kabul ettikleri için teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi Kayseri zor bir durumda aldık. Ligde kalması için inanılmaz savaşıyoruz ama futbol. Ee, inşallah hepimiz e, bu mucizeyi gerçekleştiririz. Ama bizim daha büyük bir amacımız var. Bu kulüpteki temel sorunları ele alıp e, yaptıklarımızın kalıcı olması. Bu konuda da hem spor direktörümüz e, Bülent Hocam hem e, Afla Hocam, Uğur Hocam, altyapı ile ilgili e, bugüne kadar yapılmamış e, bütün amatör kulüplerle, bütün amatör camiayla e, belediye başkanlarımızla e, hep birlikte ortak e, bir e, platformda şehrin kulübünün geleceğinin kurtuluşunu altyapı görerek birlikte çalışmalar başlatıyoruz. Bugünkü ziyaretimizin de başka değerli başkanımızın kabulü de bu yönde kendisi bize bu konuda destek olacağını biz talep etmeden bildirmişti. Bugün onun detaylarını görüşmek için buradayız. E, tesislerle ilgili e, ve başka projelerimizle olacak. Onların detaylarını konuşmak için buradayız. Amacımız Kayseri gelecek nesle kalıcı olması. Bir daha düşme kelimesinin anılmaması. Bu zor günleri atlatıp düşsek bile sağlıkla çıkması ve bundan sonra kendi altyapısından, kendi futbolcusunu yetiştiren, bunları lehinize, takım lehine çeviren ve bir daha mali sorunlarında olmayacağı bir zemin hazırlamak. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum. 97-98 yılları, o zaman hiç yok. <laughs> bir arkadaşla konuşurken işte bir harita firmasına girdim. Gece e, valdiyesine. E, üç boyutlu çizim falan yapıyoruz. Oradan sonra da arkadaşlar ya futbol hakemini yapsana dedim. <laughs> ha, nasıl oluyor dedim. Ondan sonra dedi ki sınavı var. Kitabı kimse futbolu bilmediği için. Evet, ya bak, dedim ben futbol hakemliği nasıl yapacağım falan. Hı? Ya dedi sen futbol oynamadın mı oynadın dedim. Tamam kuralları zaten biliyorsun. Sınava girersin, kartı alırsın. Zaten dedi lise maçları ha, ha, ha. 90, 90 20, 20 dakika sürmüyor. Ama kısa sürüyor işte. 20'şer 20 dakikadan, 20 dakikadan 40 dakika sürüyormuş. Hı. Arka arkasına 2 tane maç veriyorlarmış hafta sonu falan. Evet. İyi dedim ondan sonra. Bittim kitabı aldım, hazırlandım, Sana Ondan sonra tokardım. maça gidiyorum ama bebeşe bir gelecek şimdi. <laughs> Komik duruma düşeceğiz 50 dolar için falan. Böyle <laughs> giyindim ama e, şeyler de var bunlar, hakem kıyafetleri, standartlar. Onları giymem gerekiyor. Giydim, gittim arabama. Stad neyse. Abiciğim çocuklar bir gelmeye başladı. Aile de bile. E, Kalem açık sıra gibi. E, resmi formalar, okul formaları falan böyle. Bir disiplin var. Çocuklar böyle muamelesi yapmıyor aile. Evet. Mehmet, Mehmet neyse e, evet. olmadı. Sen de kazanacaksın, şöyle yapacaksın, bak şöyle yap, böyle yap falan. Ya dedim ki ya bunlar okulda evet. ilkokulda, okulda bu disiplini alıyorlarsa bu çocuk bu şey. Yani gelir muamelesi yapmayıp ona adam muamelesi yaptığında onlar bir top oynuyorlar.